Merhaba Kürsü TV izleyenleri, yayınımıza hoş geldiniz. Değerli konuğumuz İhsan Eliaçık'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam biliyorsunuz hep tartışma konusu da olur. Lut kavmi ile ilgili helak olduğuna dair Kur'an-ı Kerim'de açıklamalar var mıdır? Bunun bilimsel delilleri nedir? Bu olayı hocam izleyicilerimiz için paylaşır mısınız?
Sadece Kur'an-ı Kerim'de değil, Tevrat'ta da geçen bir anlatıdır. Lut kıssası. Kur'an-ı Kerim'de evet geçer. 7-8 yerde kısa pasajlar halinde değinilir. Bununla ilgili benim bir yazım var. Lut kıssası ne anlatıyor diye. Kur'an-ı Kerim'de en az geçtiği yerden en çok geçtiği yere doğru pasajlar halinde, cümleler halinde nerede nasıl geçiyor, ne söylüyor onu anlatmıştım o yazıda. Lut kıssası dediğimiz şey kısaca şudur. Peygamber İbrahim'in yeğenidir. Bugünkü Filistin, o günkü Kenan diyarı diye bilinen topraklarda yaşamışlardır. Oradaki kabileler, o zamanki aşiretler arasında İbrahim'le beraber dolaşmış. İnandıkları dini, davayı, Tanrı'yı insanlara anlatmışlar. Ve Lut kendi içinde bulunduğu kabileyi, o zaman insanlar böyle kabileler halinde yaşıyordu. Kabilelerin yaşadığı yerlere köy, kasaba deniyordu. Yani bugünkü mecra, köy, kasaba eski tarihlerde şehir diye de anılır. Orada yaşayan insanlarla çeşitli tartışmalara girmişti Lut ve içinde bulunduğu toplumun yöneticileriyle daha çok tartışmış. Onlara yaptığı kötülüklerden alıkoymaya çalışmış. Fakat onlar da bir türlü vazgeçmemişlerdi. Peygamber Lut'un karısı da yöneticilerle beraber olmuştu. Bunlar anlatılır. Lut'un anlattığı şey kavmin yöneticilerinin zulüm ve zorbalık yapması. Ve bu yaptıkları zulüm ve zorbalıktan onları vazgeçirmeye çalıştı. Bunların yaptığı zulüm ve zorbalıklar türlü türlüydü. İnsanların mallarına, mülklerine çökerler. Onları köleleştirirler. Angarya'da çalışırlar. Kendileri çalışmaz, köle edindiklerini sömürürlerdi. Ve yaptıkları bir işte Kavmin kadınlarını bırakıp genç erkeklerine musallat olmalarıydı. Onları has bahçelerine götürürler ve eğlenirlerdi. Bu tür eğlence günleri tertip ederlerdi ve bunu zorla yaparlardı. Yoldan geçen çocukları çevirirler. Genç, parlak gördüğü çocukları çevirir, bu eğlence merkezlerine götürür. Bunlara saray geleneğinde, daha sonraki imparatorluk saray geleneklerinde Ayşe Tarap denmiştir. Hasbahçe'de Ayşe Tarap diye de kitap var. Türkçe'de yayınlanmış bir kitap. Daha çok Osmanlı sarayındaki eğlence türleri ve oğlancılık anlatılır. Dolayısıyla bu kadınları bırakıp erkeklere yönelme, daha doğrusu genç erkeklere yönelme işi had safhaya ulaşmıştı. Öyle ki bir gün Peygamber Lut'un yanına misafir olarak gelen iki gence de göz dikmişler ve onlardan murad almak istemişler ve Lut'un evini basmışlar ve kapıya dayanmışlar ve zorla içeri girerek onları almaya çalışmışlardı. Bunun üzerine Lut onlara karşı gelmiş ve çaresizlik içinde kıvranmıştı. İşte bu olaylar bu anlattığım Lut kıssasında anlatılır ve günlerden bir gün o bölgede bulunan dağdaki yanardağdaki lav püskürmesi sonucu püsküren lavlar bunların yaşadığı toprakları veya yaşadığı beldeyi, köyü ateş altında bırakmıştı ve birçoğu orada ölmüştü. Aynı olay, buna benzer bir olay da İtalya'nın Pompei şehrinde meydana gelmişti. Tarihte bununla ilgili benzerleri de var. Pompei faciası diye. Orada bir lav püskürmesi sonucu şehri dev lav dalgaları basmıştı ve insanların birçoğu orada ölmüştü ve Pompei'de de kadınları bırakıp erkeklere gitme olayı çok yaygın idi. Şimdi bunlar kutsal kitaplarda, Tevrat'ta ve İncil'de bu olayı dinleyenler tarafından ibret alınması amacıyla tabiri caizse biraz köpürtülerek anlatılır. Ve insanların bu tür zulüm ve zorbalıklardan vazgeçmesi istenir ve vazgeçmedikleri takdirde bir gün böyle bir felakete maruz kalabilecekleri, her an böyle bir felaketin eşiğinde yaşadıkları onlara hatırlatılır.
Burada Lut kıssasında anlatılan şey, esas konu zulüm ve zorbalıktır. Çünkü bu kıssanın anlatıldığı, ilk olarak anlatıldığı yer Kur'an-ı Kerim'de Kamer suresidir. Kamer suresinde 8-9 tane felaket sahneleri tarihten aktarılır. Ve bunlar arasında Lut'a da, Lut'un toplumuna da beklemedikleri bir anda helak etmişti. Çünkü onlar zulüm ve zorbalıkta had safhayı ulaşmıştı. Öyle ki kadınları bırakıp erkeklere zorla çöküyorlardı. Yol başlarını tutuyorlardı. Ve insanlara zorla isteklerini yaptırmaya çalışıyorlardı denilir. Diğer 7 örnekte de yine benzer zorbalık örnekleri. Kimisi yerleşim birimlerine baskına gider. Kimisi yoldan geçen kervanları soyar. Kimisi insanları savaş kölesi yapar. Kimisi insanları alır, satar hayvanlarla beraber. Kimisi erkekleri bırakır, kadınlara yönelir. Kimisi kadınları bırakır, erkeklere zulmeder. Dolayısıyla böyle çeşitli zulüm türleri anlatılır. Ve Kur'an-ı Kerim'in kadınları bırakıp erkeklere gidiyorlardı. Hatta kadınları bırakıp erkeklere çöküyorlardı. Oradaki ifadenin tam karşılığı odur. Çünkü zorla yapma söz konusudur. Bu zulüm örneklerinden bir örnek olduğu için anlatılır. Yani peki benim anlattığımın diğerinden farkı ne? Farkı şu, diğer geleneksel anlatıda sanki Lut kavmi başka hiçbir şey yapmıyormuş, işi gücü eşcinsellikmiş. Sırf bu nedenle Allah gökten taş yağdırarak onları özel olarak siz bu işi yapıyorsunuz diye helak etmiş. O zaman eşcinsellik yapan herkesin helak olması lazım o günden bu yana. Öyle bir şey olmadığını görüyoruz. Çünkü özel olarak seçilmiş, gönderilmiş bir ceza değil. Onların karşı çıktığı, onların yapılmamasını istendiği şey zulüm ve zorbalıktır. Peygamber Lut da bu zulmü, bu zorbalığı yapmayın diyor. Onlar da işlemeye devam ediyorlar. Günlerden bir gün böyle bir yanardağ püskürmesinin sonucu lavların altında kalarak bir bölüm ölüyor. Bu felaket olayını o olaydan dolayı alıp ibretlik bir sahneye dönüştürüp biraz da bir dini menkıbevi anlatım içerisinde bize aktarıyor. Siz böyle şeyler yapmayın. Bir gün siz de böyle birinin malına, öbürünün ırzına, öbürünün yoluna, öbürünün ailesine, anasına, babasına, kızına, erkeğine çökerken böyle bir felakete maruz kalabilirsiniz. Yıldırım düşebilir, tsunami olabilir, sel olabilir, deprem olabilir, yanardağ püskürebilir.
Ölür gidersiniz. Tövbe etmeye de fırsatınız olmaz. O halde böyle olaylar meydana gelmezden önce bir ayağınız zaten çukurdayken tabii olarak vazgeçin bu işlerden, yapmayın bunları demeye getirir. Yani işin özeti, anlatının özeti budur. Şimdi bilimsel olarak böyle bir olay oldu mu olmadı mı meselesine gelince sonuçta bu yanardağ püskürmesi ve bir de çöküntü, deprem var. Hem deprem var hem yanardağ püskürmesi var. Tabiat olayları o bölgede, Lut'un yaşadığı bölgede, bugünkü Lut Gölü civarında, oranın ismi de Lut Gölü'dür.
Hocam meteor yağmurundan da bahsediliyor. O da var.
İşte meteor yağmuru dedi, işte yanardağdan püsküren lavlar. Onlara meteor da denmiştir. Yani bir tabiat olayıdır. Onlara özel olarak gönderilmiş bir ceza değildir. Çünkü Kur'an'ın böyle bir mantığı yoktur. Yani günah işleyene bu dünyadayken günah işlediği anda yukarıdan ceza gönderme Allah tarafından. Eğer öyle olsa şu anda dünyanın her yerinde eşcinsellik de var, yağma da var, talan da var, sömürü de var, fakir fukarayı ezme de var, kız çocuklarını öldürme de var. Şu anda dünyada Lut döneminden, eski peygamberler döneminden çok daha büyük, çok daha derin, çok daha insanları acılar içinde bırakan zulümler, zorbalıklar işleniyor. Ve onlara hiçbir şey olmuyor. Hatta birçoğu kuş tüyü yataklarında bu zalim ve zorbalar ölüp gidiyor. Asıl acı çekenler, zulme uğrayanlar, mazlumlar daha fazla acılar içerisinde. Bu dünyada hem acı çekiyorlar hem de acıyla içerisinde ölüyorlar. Şimdi ama bu tür felaketler günümüzde de oluyor. Yani gün geçmiyor ki bir yere deprem, tufan, kasırga, tsunami, yanardağ püskürmeleri eski kadar olmuyor. Birçok yanardağ, sönmüş yanardağ olduğu için şu anda daha çok kasırga, tufan, tsunami, sel felaketleri, deprem çok acı bir şekilde hemen hemen her yerde dünyanın hissediliyor. Şimdi bu tür olaylar aynen geçmişte de böyleydi. Bir yere deprem olur. Allah o depremi kutsal kitapta bize ibret olsun diye çarpıcı yönleriyle vurgulayarak, tabiri caizse köpürterek anlatır ki biz ondan ibret alalım. Öyle bir depremin altında ölüp gitmeden önce tövbe edelim, kendimizi düzeltelim diye. Yani Kur'an-ı Kerim'deki helak sahneleri, tabiat olayları, afetler, felaketler anlatılmasının sebebi budur. Lut ve Lut'un maruz kaldığı zulüm ve zorbalığın da sebebi budur. Şimdi bu hususta kesin kanıtlar yoktur. Ama o yaşanan bölgede, Lut peygamberin yaşadığı yerlerde Lav püskürtmesi, meteor düştüğü izlenimi veren büyük kaya boşlukları, çukurlar, yer sarsıntısı neticesinde açılmış büyük yarıklar, yıkılmış, harabe olmuş herhangi bir depremde evler, sel basmış, sular altında kalmış yerleşim birimleri vardır. Yani bu olaylardan birisini Kur'an-ı Kerim böyle bilimsel bir kitap uslubuyla değil, olaydan alınacak ibrete yoğunlaşarak, yer, tarih, zaman vermeyerek, bütün çağlarda bu tür olaylar olacak diye düşündüğü için o olayın üzerinden çıkarılması gereken ders ne? Olaydan, böyle bir olay da bizim başımıza maruz musibet bizim başımıza gelmeden ne yapmamız lazım? Neleri yapmamız lazım? Neden vazgeçmemiz lazım? Onlar üzerinde yoğunlaşır. Kur'an-ı Kerim'den bilimsel kitap beklentisi içine girmememiz lazım. Bilimsel kitaplarda olduğu gibi yer, zaman, mekan, kanıt, delil sunarak, yer ve zaman vererek ikna etmeye çalışmaz. Kur'an-ı Kerim'in hiçbir yerinde böyle ikna, bilimsel ikna, bilimsel kanıt verme diye bir şey yoktur. Bu bilim dışı bir kitap olduğu anlamına da gelmez. Tarzı, uslubu, insanlara hitap etme, onların kalplerinde, beyinlerinde, yüreklerinde etki bırakma amacı vardır. Farkı, bakış açısı, perspektifi farklıdır. Bir olay kanıt verilmiyor diye, hiçbir delil sunulmuyor diye, olay üzerinden söylem geliştiriliyor diye o olayların meydana gelmediği anlamına gelmez. En azından şöyle düşünmeli insanlar. Bugün deprem olmuyor mu? Bugün eşcinsellik, kadınları bırakıp erkeklere gitme olmuyor mu? Bugün fakir fukarayı ezme, mala, emeğe, zamana, ailelere, çocuklara, gençlere çökme olmuyor mu? Bugün insanlar katledilmiyor mu? Öldürülmüyor mu? Hazineler soyulmuyor mu? Başkasının sırtından geçinilmiyor mu? Bunların hepsi kat kat daha fazlasıyla oluyor. Yıldırım düşmüyor mu? Sel olmuyor mu? Deprem olmuyor mu? Bunlar kat kat fazlasıyla oluyor. O zaman kutsal kitapları okurken oradan çıkarılacak ibret ve dersleri buradakileri ayarlayacağız. Hepsi bu.
Hocam Pompei'dekiyle aynı tarihsel döneme mi denk geliyor? Farklı farklı tarihlerde mi?
Farklı. İkisi farklı zamanlarda. Pompei ile İtalya'nın Pompei şehriyle ilgili belgeseller var. Orada da Yanardağ püskürmesi ve şehri dev yanardağ dalgalarının şehrin sokaklarında akmasından bahsediliyor. Ve yıktığı, devirdiği, kayalığa çevirdiği yerler var hala o şekilde. Lut'un da böyle çöküntü meydana geliyor. Oraya Lut Gölü deniyor. O şu anda hala orada Lut Gölü ismiyle anılıyor. Yani orada bir doğal afet olduğu, yani çökme, deprem, yarılma, püskürme ve yanardağların, lavların kuruyarak bir dağ, böyle dev bir dağ şeklinde, krater şeklinde, donmuş şekilde durması. Bütün bu oralarda yapılan araştırmalarda bu tür bir tabii afet meydana geldiği ve bu afette birçok insan öldüğü sonucuna varılıyor.
Evet. Hocam peki şu an mesela Lut kavminin başına gelenler günümüzde de ki insanlar da bunları yapıyorlar. Erkek erkeğe evlilik. Mesela bunun günahı var mıdır? Bununla ilgili İslam'ın yaklaşımı ne hocam? Yani kabul görmediğini biliyoruz tabii ki ama bize açıklar mısın hocam? Günah mı hocam mesela erkek erkeğe ilişki? Ya da ne kadar meşru?
Kur'an-ı Kerim kadın ve erkeğin ilişkisinden yanadır. İnsanlıkta durmuş, oturmuş, tecrübe edilmiş klasik, kadim ilişki biçimini savunur. Bir kadınla bir erkeğin evlenmesi ve cinsel ilişki bu ikisi arasında yaşanması gerektiğini ben yanadır. Ama eşcinsel ilişki, erkek erkeğe veya kadın kadına ilişki konusunda da Kur'an-ı Kerim suskundur. Bu konuda herhangi bir açıklama yoktur. Eğer zina edene 100 sopa vurun diyor mesela. Şimdi bunlar zina ettiği zaman da aynı şey geçerlidir. Ama zinanın türünün ne olduğu, erkek erkeğe mi, kadın kadına mı zina? Nasıl zina yani? Göz zinası mı, el zinası mı, beden zinası mı? Oralara girmez. Sadece zinaya yaklaşmayın, zina kötü bir şeydir der. Zina edene de 100 tane celde vurun der. Bu kadar. Bunun ayrıntısıyla ilgili bir açıklama yoktur. Şimdi biz buradan şuraya geliriz. Fark etmez. İnsanlar tercihlerini LGBT'yi ilişkilerden yana kullanıyorlarsa bunların çevreye zarar verip vermediklerine bakılır. Eğer çevreye zarar vermiyorlarsa, herhangi bir insan hakkını ihlal etmiyorlarsa, kapılarını kapatıp, perdelerini çekip kendi özel evlerinde ne yaptıklarına bakılmaz. Sokakta zarar verip vermediklerine bakılır ve kendi halleri araştırılmaz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e göre Tecessüs yapmayın der. Kiminiz kiminizin gizli hallerini araştırmasın. Yani adam kapıyı örtmüş, perdesine çekmiş. Hala diyorsun ki bu kapının ardında, o perdenin gerisinde ne yapıyor bunlar? Nasıl bir ilişki yaşıyorlar? Erkek erkeğe mi, kadın kadına mı? Şu pozisyonda mı, arkadan mı, önden mi, şuradan mı, buradan mı diye insanların gizli ve mahrem hallerini araştırmaya yeltenenler var. Bunları sorup soruşturup ortaya çıkarıp sen o perdenin gerisinde niye şöyle bir iş yapıyordun diye sokakta onları cezalandırmaya veya kamuoyunda onların itibarını bu işi yaptıklarından dolayı düşürmeye kalkışanlar var. Bunlar da Kur'an-ı Kerim'e göre tecessüse girer. La tecessesu. Birbirinizi tecessüs etmeyin. Gizli hallerini, perde gerisini, kapı ardını araştırmayın. Araştırmayacağız. Kişiyle Allah arasındadır. Kişiyle kendi vicdanı arasındadır. Bizi ilgilendirmez.
Evet.
Çevreye zarar vermiyorsa onlar da LGBT bireyler de diğer toplum birimleri gibi bu toplumda yaşayabilirler. Ve onların vatandaşlıkları, eşit hakları tanınır. Osmanlı'da bile şu anda Türkiye Osmanlı'nın bile gerisinde şu anda. Bu mevzuyu vatandaş konuşamıyor bile. O kadar bir psikolojik çöküntü içindeki insanlar. Bu mevzuyu konuşanı bile sen de mi onlardansın diye hemen itham etmeye kalkıyorlar. Yani bunu konuşamıyorlar bile. O kadar bu olayın o kadar etkisi altındalar. Yani eğer bir kimse bir konuyu konuşmuyorsa, konuşturmuyorsa, konuşulamıyorsa herkes onunla ilgilidir aslında. Kendi yaptığı şeyin konuşulmasını istemiyordur. Bir insan bunu konuşuyorsa o rahat rahat mevzuyu hakikati ortaya çıkarmak derdinde olduğu anlaşılır. Osmanlı'da bile Katip Çelebi'nin seyahatnamesinde okumuştum. 16. yüzyıl Osmanlısı'nda zenneler, yani eşcinseller padişahın önünden bir bayram günü resmi geçit yaparlar. Bir grup halinde selamlarlar. Yani çeşitli toplum kesimleri, esnaflar, sanatkarlar, şunlar bunlar padişahın önünden geçerler. Onu selamlayarak ve zennelerin, eşcinsellerin geçişini Katip Çelebi anlatır. Onların kadınsı davranışlar içinde olan erkekler olduklarını, tuhaf elbiseler giydiklerini ve garip hareketlerde bulunduklarını, erkek gibi olmalarına rağmen böyle kadın jestleriyle, mimikleriyle, hareketleriyle, konuşma tarzlarıyla olduklarını böyle ayrıntılarıyla, ayrıntı vererek Katip Çelebi anlatıyor. Şimdi böyle bir şey olsa, yani eşcinsel bir toplum, LGBT bireyleri Cumhurbaşkanlığı Sarayında onu kabullense, onlara hitaben, yani bunu insanlar imkansız gibi görüyor. Yani başımıza felaket gelmiş, olmuş kardeşim, bunlar olmuş. Sen Osmanlı'dan bile geridesin. Onlar sonuç itibariyle insandır, toplum kesimidir ama tercihleri senden farklı olabilir. Kapısını kapatıp perdesini indirdikten sonra karışmayız. Onunla Allah arasında, Allah'a inanmıyorlarsa kendileriyle vicdanlar arasında bırakılması gerekir.
Evet. O zaman hocam günahın da kapsamı dışında mı yani bu durum? İnanmadıkları için de günah değil mi diyebiliriz o zaman? Son olarak.
Şimdi bir cezası yoktur. Şimdi günah dediğin zaman bu dini bir kavram oluyor. İnsanlar yasaklara Kur'an-ı Kerim günah der. Diyelim işte vergi vermemek günahtır. Çünkü vergi vermediği zaman devlet seni çöker. Ama devlet bunu günah kavramıyla açıklamaz. Burada bir şeyin günah olup olmaması da önemli değildir. Bir şeyin cezası olup olmaması önemlidir. Yani eşcinsellikle ilgili, LGBT bireylerle ilgili Kur'an-ı Kerim'de herhangi bir ceza yoktur. Zina ile ilgili ceza vardır. Zina da genel bir kavramdır. Eşcinsel de zina edebilir. Öbürü de zina edebilir. Evli de bekar da zina edebilir. Yani Kur'an-ı Kerim'de zina ile ilgili ceza vardır. Bu LGBT bireylerin helak edileceği, korkunç bir günah işledikleri, cezalandırılacakları, toplumdan dışlanmaları gerektiği şeklindeki sert söylem Kur'an-ı Kerim'de yoktur. Bazı Müslümanlarda vardır. Bazı Müslümanlardaki bu söylemin sebebi de psikolojik olarak araştırılmalıdır. Yani neden böyle sert bir söylem içinde? Kur'an'da olmayan bir şey niye köpürtüyorsun yani? Bu biraz onun da olayla ilişkili olduğu sonucu çıkıyor. Yani kendi yaptığı bir şeyin başkası tarafından yapılmasına ateş püskürüyor gibi oluyor.
Fobiklik hocam.
Dolayısıyla ben oraya girmiyorum. Bunu Kur'an-ı Kerim'de kimse LGBT bireylerin, yani eşcinsellerin cezası şudur diye bir ayet gösteremez. Lut kıssasını gösterirler. Halbuki Lut kıssasını anlattım biraz önce. Bir tabiat hadisesidir. Helak söylemi vardır orada. Bunun da sebebi zulüm ve zorbalıktır. Zulüm ve zorbalık yapan herkes bir gün böyle helak olur. Peki zulüm ve zorbalığın sebebi ne? Üçüncü, dördüncü dereceden erkekleri bırakıp kadınlara gitme olayı. Yani Lut kıssası zulüm ve zorbalık yaptığı için bir helakta bir tabiat olayında birçoğu helaka uğramıştır. Onlara ceza gönderilmiştir de değil. Eğer o evrensel bir ceza ise Tanrı, yani Allah zulüm ve zorbalık yapan Bu suçu, bu günahı işleyen herkesin o şekilde günümüzde de cezalandırılıyor olması gerekir. O bir helak söylemidir.
Evet, bu gerçekleşmiyor.
Helak sebebinin kaynağı da tabiat afetleridir. Evet.
Evet hocam, çok teşekkürler değerli görüş ve bilgileriniz için.
Eyvallah.
Sonraki yayınımızda görüşmek üzere.